Hepinize merhaba hocacılar. Sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 10.000 kupa oldum. Aslında olmayacaktım. Daha doğrusu videoda olacaktım 10.000 kupa. Yanlışlıkla ben 10.000 kupa olmuşum. O yüzden şimdi stüdyo alıyorum. Döne döne, döne döne. Hadi gel bakalım. Ve Stu. Artık kupa yolu savaşlarımızı da tamamlamış bulunmaktayız. Demir bir dur ya. Sütüyü aldık. Ben Max'i kastım ve bir tane de mega kutu biriktirdim. Şimdi bu kutuyu açacağım. Ve bu arada bilmeyenler için, yani canlı yayınlarıma gelmeyenler için aşağıya Nonaline adresimi bırakıyorum. Ayrıca Discord sunucumu linkini bırakıyorum. Bir de arkadaşlar ben önümüzdeki sezon Brawl Pass alabiliyorum ve yani Belle'yi alabiliyorum. Şimdi mega kutumuzu açalım. Allah'ım yarabbim inşallah efsanevi savaşçı çıkar Allah'ım. Bu arada savaşçı o çıkma oranı da çok yüksek. De internetim diye. Kanka neden açılmıyorsun ya? Aa. Kanka açılsana. Hadi. Arkadaşlar ben şu açılınca geleyim. Arkadaşlar açıldı ve 6 yazdı. Ben bunu acaba anneme mi açtırsam ya? Bir dakika annem bir müsait mi bakayım. Onun eli çok uğurlu. Eski kanalımı izleyenler bilir. Arkadaşlar annem şu an müsait değil. Onun uğurlu elinden faydalanamayacağım. Ciddi misin ya? Yani aksesuar mı? Gerçekten mi? Kanka. Ama of. Of ya. Abi çıldıracağım ama. Yani gide gide sahte kürk mü çıktı ya? Abi üzdü. Gerçekten üzdü. Ve yine video çok boş oldu. O yüzden arkadaşımla vs açacağım. Hatta şimdi değil. Dostluk maçı kurayım. Deniz'i davet edeyim.
Çevrim dışı oldu ya. O zaman ben Demir'i bekleyeyim. Aslında bu şey ya, bu başka ya kaba hesabından ya yeni bir yan hesap açtı kendine. O hesabından oynuyor, yoksa bu arkadaşımız da 13.000 kupa. Ben de eski hesabımda 20.000 kupaydım. Heh. Bakalım. <laughs> Bir de kızgın emoji açıyor ya. Minnak. Ay yalnız bak, anneme açtırsaydım o kutuyu net savaşçı çıkardı. Net. Keşke anneme açtırsaydım ya. Pişmanlık. Pişmanlık. Çok pişmanım. Hem de çok. Davet edemiyorum ki. Şimdi de video boş oldu. Ne yapacağım ki ben? Düşünüyorum. Aa, doğru, ben Stu'yu iyi oynuyordum. Ben size bir Stu'yla yargı dağıtayım o zaman. Şu map güzel mi? Oha! Çok güzel bir map yapmış bu arada adam. Ortaya şeyi ne onun adı? Ortaya mağara ne onun adı? Bolluk ve kıtlık koymuş. Altına şeyi mağara arasını koymuş. Yanına güvenlik merkezini koymuş. Üste kolezyumu koymuş. Yan tarafına şey ne onun adı? Kaya savaşı mı ne onu koymuş. Sol üstte de fırtınalı çayır var. Ben orada size bir yargı atayım. Aga be. Gerçekten üzüldüm bu arada mega kutudan onun çıkmasına. Güvenli bölgede doğdum. Bu arada bence gerçekten böyle haritalar getirilmeli ya. Baksanıza abi, çok güzel yapmış yani adam. Hop. Bu arada arkadaşlar, eğer bir gün Max oynama taktiklerini çekmemi istiyorsanız, yani Max nasıl oynanır, işte taktikleri nelerdir, ben bunları gerçekten iyi bir şekilde biliyorum. Eğer bunları çekmemi istiyorsanız, ben neden orada ultiye basmadım ki? Eğer bir gün bunları çekmemi isterseniz bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Veya bu videoya 3 like gelsin. Max nasıl oynanır taktiklerini şey yapacağım. Onun taktiklerini çekeceğim.
Şimdi o 8 biti kesmeliyim. Güzel. Şurada da Dynamike. Ya belki dost olurum da satarım sonra dedim de yok, dost olmadı. Hop. Şurada bir altı yüklük sütü var. Hop. Şu bulu da keselim. Yazık. Basitti. Güzel. Bir suyla bir 3 ve 1 yapayım da. Piper'la TikTok hesabımda var Piper'la ya 3 ve 1 yaptığım video. Onu izleyebilirsiniz. Kazanmıştım. Colt 3 ve 1'i kazanmıştım. Aa, karşıda da Stu var. Bu benim için biraz sıkıntı. Direkt ortaya. Güzel. Yıldız bende. Ben full atak yapacağım. Atak oynayacağım yani. Acaba diğer yıldız gücünü mü seçseydim? Hop. Aa, ultiye basamadım. Güzel. Öldürdüm. Güzel. Ah, öyle bir hareket yapmamalıydım ya. Bir aksesuar basacaktım.
Aa, çıldıracağım ama. Hop. Karlı kesebilirim. Güzel, karlı kestik. Öndeler ama. Abi Colt bayağı iyi oynuyormuş he bu arada. Colt Pro çıktı ama ben bir maç daha yapacağım. Aga be. Şimdi bir daha girdik maçımıza. Emz, Colt, Dynamike. Dynamike ve Emz sıkıntı değil de Colt güçlü. Emz sıkıntı değil deyip de Emz'i ölen ben. Hop. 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 Ah. Odaklandım bu arada. Şu an o yüzden konuşmuyorum. <sighs> Hadi, hadi, hadi. Çat, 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 çat. Güzel. Şu arkadaşımızı da... Abi oyunda tam da çok mükemmel bir yerde bug'a girdi yani. Mükemmel ya. Hop, hop. Güzel. Bir daha gidelim. Hop, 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 hop.
Güzel. Arkadaşlar bu arada eski hesabımı nasıl kaybettiğimi anlatayım. Arkadaşlar benim telefonumun yani normal bir telefon olduğu için hafızası 16 GB. Bu 16 GB bana yetmediği için ben de bir şey aldım. SD kart aldım. SD karta da Brawl Stars'a attım. Ondan sonra SD karttaki verileri yedeklemeden SD kartı biçimlendirdim ve Brawl Stars silindi. Benim de bu hesabım, şu gördüğünüz hesap benim hesabım. 20.022 kupa. O yüzden Supercell ID'ye bağlamadığım için silindi. Hatta bakın göstereyim size hesabı da neden bugün bu kadar kasıyor hiç anlamadım. İnternete bir bakayım. Yani abi gayet iyi de şey. Bakın. Şu karakterler. Yani max seviyeler. Of of. Canım yanıyor. Gerçekten. Yani üzücü bir olay. Gerçekten üzücü. Kötü oldu. Bir de kulübümüze gelmeyi unutmazsanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Kulübümüz neredeyse 100.000 kupa olmak üzere ve bu da gerçekten güzel bir şey. Mutluyum. O zaman ben artık videoyu bitireyim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.